Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Ekonomiyi sorayım. Ne durumda emekli geçim?
Çok çok güzel. Çok rahat <laughs> geçiriyoruz.
Maşallah ya. Maşallah. Nasıl abi, Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var Hazine Bakanı'nın. Her şeyi devletten beklemeyin dedi.
Zaten biz öğrendik onu.
Be,
Bunu öğrendik. Beklememeyi öğrendik.
Onu öğrendi, bekleme. Kendi kendi yağımızla kavrulmaya çabalıyoruz.
be, bir şey bek
Kimseden bir şey beklememeyi öğrendik yavrum artık. Öğrendik.
bekleyecek bir şey yok zaten.
Yani.
Ne durumda abi? Geçim ne durumda peki?
<laughs> Her gün bir eksiye, bir eksiye, bir eksiye.
Diyorum ya, süper. Süper.
Ne kadar gidecek bu kadar eksiği ama? Çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Ben hep ona dua ediyorum. Her her sabah namazımda bir tane oğlum var.
Artık o açıklama yapanlar düşünecek onu.
Şükürler olsun ki diyorum Rabbim uzun ömür versin.
Amin.
Başka çocuğum yok diyorum. Yani valla.
Keşke bir de kızın olsaydı ama abla.
Ya keşke olsaydı ama.
Kızı da tatsaydım bir. <laughs> Teşekkür ederim abi.
Devletimizden kaç tane bir mahkumumuz yatıyor şu anda. Benim eşim cezaevinde öldü. Ölenlerimiz çok. Allah rızası için Tayyip Baba bize bir yasa hakkında bize çıkarsın. Çok mahkumlarımız var. Biz devletimize güveniyoruz.
Ha geçen elli bin tane çıkardı abla.
Ya disipline vermemiş ki ablam. Oğlum yatıyor dokuz on seneden beri.
dokuz on sene.
Cezaevinde eşimi kaybettim iki sene oluyor. Dört tane üç tane yetim bebeğim var. Başka bakanım kimsem
Oy verdim bu, bu hükümete.
verdik. Allah razı olsun gene Tayyip babamızdan.
Ama çocukları hepsini içeri atmış.
Attı. O başka.
Ama Allah razı olsun.
Ama ne yapabilir? O da devlet baba, o da devletin elinde. Gene de fakirler gene de kötü de olsa kolluyor yani. Allah razı olsun.
Ne, ne kadar kolluyor abla? Ne veriyor sana?
Bir şey kiramı karşılıyor.
Ama sığınmacıya para veriyor. P T T'den maaş bağlıyor.
E işte bak üçlü.
Hak mı adalet mi bu?
Adalet değil.
İşte.
on beş milyon sığınmacı var. Aylık veriyor. Onlara para veriyor.
Bir saniye lütfen.
Bizi düşünmüyor. on beş milyon sığınmacı var.
Abi lütfen. Abi devam edebiliriz. Tabii teşekkür ederim.
Ya bir dakika. on beş milyon
Lütfen dedim adamla röportaj.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
bir dakika.
Beni atma kurban olayım.
on beş milyon sığınmacı var.
Ablam beni sil.
Onlara para veriyor. Oyunu alacak.
Sileyim mi?
Tekrar Cumhurbaşkanı olacak.
Hakkınız kime haram olsun?
Hakkımız e, Recep Tayyip Erdoğan'a Erdoğan'a haram olsun. Recep Tayyip Erdoğan'a haram olsun.
Oy verdin mi hiç?
Valla ben evvelden verdim de elim kolum kırılaydı, ayağım sakat olaydı, gidip oy kullanmıyordum. Ama bu belediye başkanlığı seçiminde kullanmadım. Evvelden kullandım. on sene evvel iki dönemi oldu, ondan sonra bozuldu. Bozuldu. Artık hakkımızı, hukukumuzu Recep Tayyip Erdoğan'a helal etmiyoruz. Çok kötü durumda. E, zaten e, zenginleri seviyor.
Soruyu değiştireceğim abi.
Bu fakirleri sevmez, asgari ücretliler, emeklileri sevmez, düşmanıdır, ee, sevmez. Biz hakkımızı, hukukumuzu helal etmiyoruz buna.
Zaten bizim de emekliliğimiz yok ama
Çok bak bir adam çok gezen mi biri, az gezen biri. Ben çok geziyorum, her tarafı geziyorum.
ben de çok geziyorum.
Ben ha buradan duruyor, Allah bana İstanbul'da, şeyde, Ankara'da adamın ne, ne olduğunu gösteriyor bu adam. Yalnız namazı kıl, rızkı bağ bırak diyor Cenab-ı Allah. Ha. Namazı kıl, rızkı bağ bırak diyor. Sen namazını kılarsın. Bazı adamlar da boşuna namaz kılar. Ben biliyorum çünkü. Allah razı olsun. Gene bir şey biliyorsun ama şimdi yalnız e, ne diyor Cenab-ı Allah? Namazı kıl, rızkı bağ bırak diyor. Namaz kılan adamın rızkı bol olur. Bize bir adam vardı. Bunun yaşta daha bundan daha ufak. Bir dövüş oluyor görede, adam sekiz kişiyi dövüp atıyor. Ya adam diyor, adamlar bizi din kuvvetiyle adam hepimizi dövdü attı diyor. Kusura bakmayın.
Namaz niye abi? Namaz ne?
Namaz insanın şey...
Biz namaz konuşmuyoruz abi, ekonomi.
Namaz ekonomi konuşuluyor.
Bağlayamadı ki. Ya sana ben bir şey bu bak bil, bak anladım,
Anlamadık abi, yok. Ona Allah'a kılacağım, bana bize değil abi.
Allah'la
anladım bak.
Hükümete kılınmıyor.
kul arasındaki bir şey.
Bu milletin başına
Yok, namaz hükümete kılınmıyor abi.
Namaz Allah'la kul arasında karışmıyoruz. Sen namazı araya koyuyorsun.
bu milletin
Biz ekonomiyi, Türkiye'nin durumunu konuşuyoruz.
yok o değil bak. Anladım anla bak. Ee, milletin baş bak.
Biz Türkiye'nin durumunu konuşuyoruz. Sen başka konu...
Milletin başında iyi bir adam, namazlı adam ses olacak. Olmasa geri gider Türkiye.
Ne gel abi gel gel. İleri mi gitti?
Namazlı mı adam?
Yani
İleri mi gitti abi şu an Türkiye?
Namazlı mı adam?
hangisi? Hangisi?
Namaz kıldığı halde ileri mi gitti? Ya da zinayı kim serbest bıraktı?
Kim bak? Kim, bana bir adam söyle bakayım burada.
Domuz etini kim serbest bıraktı?
Burada, bu, burada bir adam söyle bak.
Allah'ın yasalarını kim serbest bıraktı? Yasaklarını.
Ankara'da bir adam söyle bak şey, mecliste. Bir adam söyle, akıllı bir adam söyle.
Hiç mi adam yok abi?
Gördün mü sen?
O zaman sana anlatmaya
Tamam.
Yürü git amca ya, git ya.
gerek yok.
Allah batırdın bizi, sen de batırma ya. Konuşmam ben bu mallak mallarla.
Recep Tayyip Erdoğan din üzerine siyaset yapıyor. Ve verdik ampule, koydu komple. Verirsen böyle ampule, koyar komple.
Hakkınız kime haram olsun?
Hiç kimseye.
Herkese helal mi olsun?
Tayyip'e.
Hele hele. Ha?
Tayyip Erdoğan'a haram ediyoruz.
Yani.
Tayyip Erdoğan'a haram ediyoruz. <laughs> Artık mahvetti, mahvetti bizi.
Onun için diyemem.
Çok, çok kötü durumdayız, mahvoldu.
Onun için diyemem.
Emekli, asgari ücretli, vatandaş çok kötü durumda.
Hadi kolay gelsin.
Ee, çok kötü duruma düştük. Ve verdik ampule, koydu komple. Verirsen böyle ampule, koyar komple. İşte halimiz böyle oldu. Halimiz budur. Ta- tahammül edilecek bir şey yok. Çok kötü durumdayız. Halk kötü durumda, emeklinin durumu kötü, asgari ücretin, vatandaşın du- durumu. Vatandaş evine bir ekmek götüremiyor. Bir ekmek götürüp bir çay içe, iç, içemiyor. Bir çay, bir simit yiyemiyor. Suyu, su parasını nasıl ödeyecek? Elektriğini nasıl ödeyecek? Doğalgazını nasıl ödeyecek? Kirasını nasıl ödeyecek? Bunu düşünülmesi lazım. Bu durumda kiralar nasıl ödenecek?
Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Hazine Bakanı her şeyi devletten beklemeyin diyor.
Herkesten bekleme ama nasıl ödeyecek bu emekli maaşıyla? Asgari ücreti e, çalışıyor on yedi yirmi saat, yirmi saat nasıl ödeyecek? Bu Dar gelirli insan nasıl ödeyecek e, bu elektriğini, suyunu, kirasını nasıl ödeyecek? Çok kötü durumdayız biz. Çok kötü, kötü durumdayız. Erken seçim olması lazım.
Gerekiyor mu erken seçim?
Erken seçim gerekiyor. Bu halk zaten, e, bu halk benim bildiğim sokaklara dökülecek. Zaten Özgür Özel'in yaptığı miting, miting değil de bir eylemdir, sokaklara dökülecektir. Bu ne? Sarayda yaşıyor, bizim halimizi bilmiyor. Sarayda yaşayan ne hali? Onun rahatı yerinde.
Abi beni ne yapmışsınız?
Düşünüyor ki, düşünüyor ki ben ne yapayım?
Bir atmışsınız beni sokaklara.
Ne yapayım ki tekrar kazanayım? Apo'yu çıkarayım? Ne yapayım? on beş milyon göçmenin oyunu alayım, çıkarayım. Bunları düşünüyor. Bizim halimizi düşünmüyor. Halimiz çok kötü. Verdik ampule, koydu komple. Verirsen böyle ampule, koyarlar adama komple. İşte halimiz bu. Tahammül edecek, yaşanacak bir halimiz yok. Halimiz çok kötü. Yaşanacak bir durumumuz yoktur.
Geçimi sorayım sana abi. Ne durumda ekonomi gidişat?
Berbat. Ber Berbat abi, emekliyiz.
Neden abi berbat?
Baksana emekli sürünüyoruz yani. Ev kirasını veremiyoruz ya. Ev ki
Emekli sırtımıza yük diyor hükümet.
yük mü diyor? Biz çalışırken onlara verdiğimiz vergiler falan onlara kazançtı. Şimdi mi yük oluyormuş yani?
Hatta Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Her şeyi devletten beklemeyin dedi.
kırk otuz beş senedir çalışmışım ben. otuz beş sene onlara para vermişim, vergi vermişim, maaşımdan kesilmiş. Şimdi ben ona yük mü olmuşum? Bırakın bu işi ya. Bıraksınlar bu işi ya. Ev kirasını veremiyoruz, ev kirasını. Oturduğumuz evinden çıksak başka sokakta kalacağız yani. Başka bir yerde kalamayacağız. Yani o eski kiracı olduğumuz için kiramız uygun diye oturuyoruz. Kentsel dönüşüme girecek. Ondan sonra hadi bakalım nerede parkta mı yatacağız, nerede yatacağız? Durumlar böyle.
Nasıl emekli kira ödeyebilir mi abi? altmış yetmiş bin lira olmuş şu anda.
Ya mümkün değil ya. Bak ben ne diyorum? Ben bahçe katında oturuyorum. on beş bin lira maaşım olduğu gibi oraya gidiyor. on altı bin beş yüz lira, on beş.
Ne yiyip içiyorsun abi peki?
Kardeşlerim, çocuklarım Allah razı olsun. Onlardan biraz destek alıyoruz. Onlar da olmasa yandık yani. Öyle.
Teşekkür ederim abi. Çok abi sana geçim ne durumda?
Kardeşim bu e, ekonomiyi bozan düzeltemez.
Düzeltemez mi abi?
Ya,
Hala düzeltir diye um- umutlu insanlar var.
yok yok bozan düzeltemez.
Mehmet Şimşek'in açıklaması var.
Gençler olacak. Mehmet Şimşek falan hava e, şey değil. E, yeni bir takımda bile ihtiyarladı mı gençler gelmesi lazım. Olmazsa şey yapamaz.
Gençler olmazsa olmaz diyorsun.
Olmaz. Yeni kan gelmesi lazım. Memlekete anlatabiliyor muyum?
Şart mı erken seçim abi? Sandık gelsin mi?
Sa tabii şart. Ne kadar geciksek o da zararımız olur.
Sence şart mı abla?
Şart hemen hemen
Çoluk,
Hemen hemen.
mahvolduk.
çoluk.
Dibe vurdu dibe, çoluk çocuk aç.
Aç ya, ev kirasına zaten verdiği para yetişmiyor. Daha ne diyeceğim ya?
Çok para veriyoruz diyor. Nereye veriyoruz?
Emekli sırtımıza yük diyor ama.
E, yok iki trilyon, iki, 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 iki trilyon, iki trilyon şeye veriyor.
İkimizin toplamı kiramızı ödemiyor.
E, kur korumalı mevduata.
Mevduat hesabı, evet abi.
iki, iki trilyon faizlere veriyor. O, geri kalanı ne oluyor belli değil, bilmiyoruz. Bu memleket e, Avrupa'yı geçmesi lazım. Afrika'yı geçiyoruz şimdi. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu herhalde yani. <laughs> Yani bu saatten sonra yeter, bir değişim istiyoruz ya. Gerçekten yeter.
Neden, neden değişim şart abi en çok?
Bunu aldım. Şu elimdekini görüyor musun? Elimdekini ben zamanında beş yüz liraya alıyordum. Şimdi kaç para biliyor musun? yedi buçuk milyon lira. Buyur. Asgari ücretin yarı parası ya. Yarı parası. Ne yapabilirim ben buna şimdi? Bir değişim istiyoruz abi be.
Çoluk çocuğun geleceği.
Belki daha kötüye gideceğiz ama bak. Belki daha kötüye gideceğiz. Bir de olsun, bir değişim istiyorum.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi peki?
Vallahi çoluk çocuk şu anda hep hapishanede. Yapacak hiçbir şey yok.
Şart diyorsun erken seçim abi.
Gerçekten. Şart.
Te
Yarından gece yoktur yani. Yarın sabah.
Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz.
Abla sence geçimi soracağım.
Güzel.
Mehmet Şimşek açıklama yaptı, Hazine Bakanı.
He.
Her şeyi devletten beklemeyin dedi.
Doğru söylüyor. Bundan sonra umudumuzu İngil- İngiltere hükümetine bağladık. Mehmet Şimşek bizi oralara çağırıyor. Oradaki en lüks sokaklardan dairelerimizi alacağız. Sokaklarımız olacak.
Gökdelen alacağız Amerika'da.
Türkiye'nin Türkiye ile ne işimiz var ki? Adam burada yani aklı fikri fakirleri iyice fakirleştirmek. Niye? İyice fakirleşince ne oluyor? Zekanı yitiriyorsun. Koyun gibi oluyorsun. Ümmet oluyorsun. Hazreti Muhammed'in ümmeti değil tabii, bunun ümmeti. Yani Mehmet Şimşek'in ümmeti. Mehmet Şimşek böyle bir görevli adam. Onun için Allah ona bu insanların hakkını sorsun. Ben bir şey demek istemiyorum.
Ekonomi ne durumda abi? Geçim ne durumda?
Vallahi ekonomi ne durumda olacak? Orta Doğu'da en fakir, en zengin ülke olan, en prestijli bir ülke olan Türkiye Cumhuriyeti, kocaman Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı olan bir şeyden, bir e, devletten dünyanın en kötü devleti haline geldik. Yönetiminde e, demokrasi yok, halkında demokrasi yok. Ben hayatımda yetmiş altı yaşındayım, bu kadar esrar, eroin, pislik, hırsızlık, fuhuş görmedim ya. Gençlerimize, gençlerimizden konuşuyoruz. İnan bana, ben gerçekten gençlerle mi konuşuyorum? Hem zeki hem hepsi dolu. Kavga bekliyorlar. Bu çocuklar böyle yapmaya ne hakları var? Onun için Mehmet Şimşek, ya sadece Şimşek değil, bir de Milli Eğitim Bakanı var. Onlar hepsi böyle beraber ekip. Bu ülkeyi mahveden bir ekip.
Teşekkür ederim. Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Hazine Bakanı her şeyi devletten beklemeyin dedi.
Kimden bekleyeceğiz? O zaman da fiyat artışları duracak. Biz de rahat yaşayacağız. Bize zam yapmasınlar, dursun ama bir şeyler.
O zaman Mehmet
Bak ben bu şu poşette üç parça şey var, altı yüz lira.
altı yüz lira.
Evet, altı yüz lira.
Neden abla emekli neden bu halde?
Onu baştakilere soracağız. Bize onu layık görüyorlar. Ama şeyler ayrı, üst kademeler ayrı. Bizim iki, iki, iki bin liraya ne işimizi görür? Kira belli, kentsele giriyor ev. Nasıl yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Sadaka verir gibi zam mı veriyorlar?
Aynen öyle. Yok, emeklinin burada yaşaması lazımdır. Çünkü çok yaşıyorlarmış, onun için dardaymış.
Evet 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 emekli sırtımıza yük dedi hükümet ya.
Evet ya.
Böyle bir şey olabilir mi abla?
<laughs> E, oluyor maalesef oluyor. Emeklilerin adı bile yok. Bak soğukta direniyorlar.
Ama en çok oyu da emekli verdi. Nasıl olacak abla?
Vallahi onlara onlara soracağım. Artık bilmiyorum. Bir kutu makarnaya, bir kutu tuza da kananlar var. Geleceğini çocuğunun kendini bugününü düşünmediler. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Perişanız.
Şart mı erken seçim? Sandık gelmeli mi abla?
Vallahi doğru dürüst birisi gelecekse gelsin. O da yani gözükmüyor ufukta. Yok.
Teşekkür ederim. Ekonomik gidişat sorusu. Ne durumda vatandaş alım gücü?
E, alım gücü çok kötü gidiyor. Asgari ücretin beklentilerimiz çok aşağı tarafında. İnsanlar artık geçinemiyor. Kira mesela e, geçen hafta ben ilaç aldım. Hastaneye gittim. Yüzde kırk ilaçlara zam geldi. Aldığımız ücret yüzde yirmi sekiz ama yüzde kırk eczanelerde zam yapıldı. Yani Türkiye'deki şu andaki denge sağlanmıyor. Ee, geçen seneyi arıyoruz. Seneye de arayacağız. Yani bu seneyi de arayacağız. Hep geçmişi arıyoruz.
Maliye Bakanı'nın bir açıklaması var Mehmet Şimşek'in. Ee, her şeyi devletten beklemeyin dedi.
Kendisi de beklemesin o zaman. Yüzde kırk zam verdi. Niye bekliyor ki o zaman? Kendisi de beklemesin. Biraz da sabretsinler kendileri. Ceplerini doldurmasınlar. Biraz da insanlara baksınlar, böyle etrafına baksınlar. Bakalım ne yapıyorlar, nasıl geçiniyorlar. Ee, bir asgari ücretle geçinsinler. Bir ay fazla değil. Bir ay bir geçinsinler. Bizi anlayacağını düşünüyorum. Çünkü mümkün değil.
Geçinebilirler mi bir ay?
Yetmiyor. Baksana yüzde kırk zam istemişler kendilerine. Bize yetmiyor. Onlara <laughs> yüzde kırk yetmiyorsa bizim yerimize bir geçsinler, anlayacaklardır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi.